Cem Oruç iş adamı, Hendek'te hemşerimiz burada ağalık yaptı. Yine Ayhan Kızıl, Allah rahmet eylesin, Hendek'imizin evladı, burada ağalık yaptı. Velhasıl Cevat Bey burada, Almanyalı iş adamı arkadaşımız burada ağalık yaptı. Sami Sunman, Allah rahmet eylesin, iş adamımız ağalık yaptı.
Serdar Yıldırım
Ağalar öyle
Emre Erkal müsabakasında baş pehlivan
olan ağalardır. Ben
Serdar Yıldırım galip.
Geçen yıl olan ağamız Faruk Koç'u tebrik ediyorum. Genç bir iş adamı ve burada ağalık yapıyor. Yaptı ve bu yılki ağalığın başlangıcını tabii geçen yıl 1,5'tu. Ticaret Oda Başkanımız dedi ki bu 1 milyondan değil 1,5 milyondan devamı, ben de aynı şekilde katılıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.